O halde Çağrı'cığım bu arada kameranı falan kapatabilirsin her şeysen. Daha rahat hissedeyim diyorsan. Oğlum <laughs> direkt amına koyayım, direkt kapat. <laughs>
Çağrı'cığım bu arada kameranı falan kapatabilirsin, bir de hesabını kontrol et. <laughs>
Bir de bakarak ol bir yandan da. 90 günlük mucizevi değişim with Shredded Brothers. Kafalar videosunu o zaman izleyelim. Söz verdik. Söz verdik, izleyeceğiz.
Ne oyun geçeceksin bundan sonra?
Bilmiyorum ki, bakacağım duruma göre. Az daha ilerleye ilerleye gidebiliriz. Bu 31 dakika çünkü.
O zaman ben bir yemek falan yapayım, haberleşiriz.
Tamam canım, tamamdır. Öpüyorum.
Öpüyorum. Bu güzel RTX macerasını benimle paylaştığın için, yani beni de sebep olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek efendim. Hep birlikte bu güzel geçirdiğimiz dakikalar için.
Umuyorum ki bilgisayarlarımızda 3000 ben de teşekkür ediyorum. Bu muhteşem çetete çok saygılar, sevgiler arkadaşlar. Şakalar yaptık. Bir sürçülisan yaptıysak da affola. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri.
<laughs> Görüşürüz canım benim, ellerine kollarına sağlık.
Görüşürüz hayatım.
Hadi Bilal. 5 dakika. Elini bak. Hadi. Kaldırıyor. Kaldırmıyor. Benim koluna mı gidiyor bu? Aynen. 90 günde. 90 günde neler yapılabilir? Ya Shredded Brothers'lar çok büyük aga ya. Bak geçen kahvaltıdaydık. Yemin ediyorum çok büyükler ya. <laughs> Böyle adam ya çok moralim bozuluyor oğlum. Yani vücudum bu ya, adamda kol bu ya. Hani aşırı moralim bozuluyor ya. Vallahi diyorum. Ya bir de şöyle bir şey de var. Baba adam mesela şunu giyiyor. Bak atlet giyiyor ya. Atlet düz siyah giyiyor. Bak sarı düz şey giymiş ya. Yok 10 numara duruyor. Çok güzel duruyor. Vallahi diyorum biz süsleniyoruz süsleniyoruz yarak gibi yine. <laughs> Yine yarak gibi duruyor, anlamıyorum ki. <laughs> Sen Versace giyiyorsun, keşkül gibisin abi. Ya Fatih gece gece şimdi sövdürtme gülüm kendine bak. Çocuk yeni de 8 TL'lik olmuş oradan aboneliği. <laughs> Bak kaşınma gece gece yemin ediyorum sonra. Psikolojiniz bozuluyor çocuklar. <laughs>
Manyak bir video.
Manyak.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Manyak bir video geliyor.
Arkadaşlar biliyorsunuz Shredded Brothers'lar Türkiye'nin ve dünyanın en iyi hocalarından kendileri.
Estağfurullah.
Biz de dedik ki abi biz artık bittik, batığız, biz yandık dedik yani şişmanladık, her yerimiz şey yıkık dökük. Bize dedik bir çeki düzen verin dedik. Bize yardımcı olun ne olur dedik. El uzatın dedik.
Bize bir yol gösterin dedik.
Bize de abi dedik yapın ya.
Bir elimizden tutun dedik.
Başlangıç 1.69 boy. Ne diyordu? Fatih bu arada boya gülmedim. Chat'te bir şey okudum ona güldüm kanka. 1.69 boy, kilo 70 diyor. Baba abartmayın adam şimdi. Fatih Ali aklıma. <laughs> Fatih Ali diye aklıma geldi.
Onlar da bize dedi ki eğer bu işi yapacaksanız ciddi bir şey yapmanız lazım.
Tutsana oğlum.
O ciddi konuşmayı onlara bırakıyorum. Kendileri anlatsınlar abi.
Öncelikle arkadaşlar dediğimiz gibi biz burada 12 haftalık bir kampa gireceğiz. Kendi salonumuzda onlara antrenman yapacağız. Antrenmanı salonda da yapabilir. Herhangi binlerce öğrencimiz gibi vücutlarının zaten göreceksiniz nasıl bir durumda ve inanmayacaksınız. Çok manyak bir gelişim.
Evet.
Ben açıkçası şunu söyleyeceğim. Ben bugün böyleysem bile 3 ay sonra da aynı bu şekilde kalacağıma inanıyorum.
Onu da söyleyelim de arkadaşlar herkesin bir hocası var. Her hocanın eğitim tarzı olacak. Tabii hepsi birbirinden yetenekli adamlar. Bakalım en iyi kim çıkacak aramızdan.
Biz garanti
Ya bu bize
Bakalım.
birinciyiz.
Evet vesaire.
Bizden Ben hiçbir şey yapmadım, yalan söyleme.
Senin altyapın var. Bilal abi senin de altyapın var.
Ne bana oğlum ya?
Futbol falan oynamışsın. Bu adamın hiçbir şeysi yok. Bak sıfırdan.
Abi yok.
Spor oğlum spor.
Doğduğundan beri bir demire dokunmamış bu adam. Bak, bir tane demire dokunmamış.
Evet.
Bu adamın değişimi konuşulacak bak, konuşulacak. Biz konuşmuyoruz o yüzden.
Hayır. Olur mu öyle şey?
Arkadaşlar şurada
konuşmuyoruz hocam. Biz konuşmuyoruz.
Lan ban ne alaka? Bir aylıklar yazdı. <laughs> Bu chatte niye böyle bir sistem var? İlk gelenler hep eziliyor. 3 aylık olduktan sonra o devam ediyor. O ezmeye başlıyor alttakileri falan. Hep böyle bir sistem var ama yani. Ulan bir aylıklar bak. <laughs> Lise 1'de 1. sınıf gibi amına koyayım. Devrecilik harbiden.
Konuşmuyoruz hocam.
Yapmayın oğlum öyle yapmayın yapmayın.
Hocam konuşmuyoruz.
Başı geçelim de hocamız konuşsun, hocamız boş yapma.
Yok yok. Beyler olayın şakası yani bir kenarı, tabii ki eğleneceğiz, güleceğiz de ama acı da çekeceğiz.
Buyur hocam.
Yani bu iş bodybuilding, fitness yani böyle bir şakaya verilecek bir spor değil.
<laughs> Ayıp oluyor beyler diyor.
Bunun ciddi bir yanı var. O yüzden
O zaman söz veriyoruz. Eller ortaya baba. 12 hafta boyunca bu adamların sözünü dinleyeceğimize söz veriyor musunuz?
Söz veriyoruz.
Söz mü?
Söz.
Söz mü?
Söz.
Söz mü?
Söz.
Hop!
bir evin altyapısı ne kadar önemli? Değil mi? Altyapı, bacaklar. Kanka senle direkt altyapıyı bir sağlam oturtturalım. O yüzden ilk bacak giriyoruz. Biz bugün üst vücut yapıyoruz. Önce bir ısınma.
Orada kamera.
Isınalım. Isınma, germe falan vesaire. Çünkü direkt yeni başlıyorsun ya.
Aynen kaslar bir...
Açalım bir önce. Şimdi şöyle bir olay var. Sen bir soğuk göl gördüğünde ve yavaş yavaş acı çeke çeke mi yoksa birden mi atlarsın birden...
Benim öyle şeylerde direkt atlarım ben.
Onları boş ver ya. Onlar konuşuyor.
Heh, gel sen ne dersin onu yapıyoruz şu an.
Şimdi 27 aşık.
5 tamam bırak tamam.
Biz bundan kaç tane çizelim?
Yapacağız çok şans.
Hocam benden umutlu musunuz? Doğru söyleyeyim. Bakın umutsuzsanız çok az.
Yok şunu söyleyeyim, en kötü vücut yani duruyor değil mi? Yok Atakan harbiden kurtulacak gibi değil. Ama en iyisi sende. En iyisi sen geçeceksin bana kalsın.
Öyle değil.
Bunu bilin arkadaşlar, videonun başından bilin ki yani sonuna gitmenize gerek yok hani.
Sen var ya bak bacak Karınla ne alakası var kanka?
Bu karın mı?
Karınla alakası yok.
Ne bileyim belki karnına vuruyor ya hocam, belki demirle vura vura.
Yok yok alakası yok.
Çok ciddi ve sert.
Aynen. Aynen süper. Süper çok hızlı hareketler yapma canlama. Yavaş yavaş temiz yap. Yavaş yavaş temiz yap.
Bu şimdi 38 senedir spor yaptığı için kendine bana geliyor. Lan diyorum beni en dip düşür. Bitmişim ben.
Tamam yaparsın. Tut şunu.
İkisini bir yapmam lazım.
Aynen yani ikisini tutman lazım.
Abi çok zor, çok ağır ya.
Dene dene dene. Hayır o sen böyle yapma.
O ne yapıyor oğlum bana?
Dur dur. O zaman indirelim.
İndir baba çok ağır. Kalkmak istiyorum kol kaldırmıyor.
Ama ben sadece analiz yapıyorum. Senin tamam. Sallanma. Aynen devam. Devam bu kolları iyice geliştir.
Oğlum full anlaşılıyor.
Bak sadece
Dur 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 bir düzeltelim baba. Normal atlayarak gidelim.
bir tane istiyorum senden.
Çünkü çalışmalar var zaten.
Sadece bir tane istiyorum ya. Bir tane fazla bir şey istemiyorum senden ya. Kalk kalk kalk. Karın kası istiyorum böyle kolay değil. Kalk.
Ya ben de...
Hepimizin şu anda bölge bölge iyi olduğu şeyler var, öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar şöyle bir şey var.
Yani ben daha sonunu görmediğim için.
Konsept bizim konseptimiz.
Siz dersiniz yani Yahya mesela olmasaydı ben mesela o kadar disiplinli olamazdım. Adam
Ne oldu amına koyayım, benim şey mi düştü?
Bir eğlence geliyor.
Bu niye?
Geliyor.
Ha.
Arkadaşlar imkansız.
Ne diyorsun ya?
Daha var.
Ne diyorsun ya?
Şimdiden
Ben tişörtümü çıkaramıyorum, yardımcı olsana.
Onu söylesene kameraya.
Bir şey diyeceğim.
Bak bak bir şey söylüyor.
Mesela sporcunun en zorlandığı şey tişörtünü çıkaramaması.
Evet.
Aynen. O yüzden yardım istiyorum ben hocamdan. Ben videoda da gösterdiğim için ilk ben açayım. Fatih ile Bilal'inki sürpriz olsun. Evet bu yani.
Göğüste inanılmaz bir gelişim var. Bu arada antrenmanlara devam edeceğiz. 3 haftamız daha var dediğimiz. Var ya hiç senden beklemiyorlardı biliyor musun?
Evet,
Allah Allah. Atakan'a bak lan.
Ben de gerçekten beklemiyordum. Atakan'da olmaz diyordum.
Ama var ya bakın makine vücut.
Buraya mermi atsan ne olur biliyor musun?
Ne?
Bacak
mermi yamulur.
Ama bak daha vücuttan su atacağız.
Çok su var değil mi?
Evet, yani daha 3 haftanız var. O yüzden daha bunlar daha da belirgin olacak.
Şimdi Bilal Hancı geliyor.
Arkadaşlar.
Ne?
İmkansız demeyin. Yaşınız 35 olsa bile bu işi yapın.
Ve bir hafta gerideyiz ona göre. Evet, yeni Shredded Brothers. <laughs> Evet. Biz Biz zirvede bıraktık arkadaşlar artık.
25 Fatih. Az çok demeyin. Shredded Brothers'ı takip edin. Naim Süleymanoğlu 10 kiloyu 90 kilo.
Allah Allah. Oğlum ne kadar çabuk gelişmişler.
İnanılmaz acılı, bol acılı bir lahmacun yiyeceğim. Önce onu yiyeceğim, sonra pirinççiye gideceğim. Sonra Nutella'yı alacağım, ağzıma sokacağım.
Ben spora devam edeceğim.
Ben de.
Ey ben de başlayayım o zaman 3 ay. <laughs>
Ben bıraktım moruk.
Ben öbür yaz olmadan önceki 3 ay başlayacağım. Yaza gireceğim yaza.
Beni şişman göreceksiniz arkadaşlar.
<laughs> Oğlum Bilal'in duruşu değişmiş lan. Bilal'in duruşu değişmiş oğlum, adamın yüzüne böyle.
Spora devam edeceğim.
Ben de.
Ben bıraktım.
Size eşlik edemeyeceğim, kusura bakmayın.
Ben bıraktım moruk. Bundan sonra beni şişman göreceksiniz arkadaşlar.
Adam gençleşmiş lan. Şuna bak. Sağlık, harbiden sağlık işte. Harbiden sağlık. Atakan da öyle. Yüzlere dikkat edin yani.
Arkadaşlar şimdi Tarık abi geldi. Bizim vücudumuzu boyayacak. Yanlış anlaşılma olmasın, bu boya yarışmalarda kullanılan boya. Yanlış mıyım?
Aynen.
Biz vücudumuzu boyayıp antrenmanı öyle yapacağız. Çünkü daha güzel görünsün diye vücudumuz. Şu anda zaten su içmedim. Beynim dönüyor.
Ya benim ihtiyacım yok ama Tarık abi yapacağı için ben Tarık abi kırmak istemiyorum.
Midem bulanıyor. Ya benim de yok ama. Kanatlar falan varmış.
Nasıl boya?
Biz var ya kaç gündür solaryuma giriyoruz bir de.
He.
Yüzüne sıksana gözünü kapatıp.
Solaryumcunun sahibi arkadaşım.
Kollarıma boya yetmez, boya. Bu kola boya yeter mi lan?
Kanka o başka bir yerde mi?
Daha Bilal Hacı var sırada, ne yapacağız?
Salak ya.
Bu kadar yansam var ya nasıl duruyor biliyor musun kanka? Üf, şu an bayağı iyi.
Kanka bol sık. Seri boya.
Wolf be kardeşim, kaslarını boyamak da var.
Kanka olanı söktün şu an.
Yok yok, iyi oldu.
Tamam.
Bir şey yok ki.
Abi bu adam var ya hayvan hayvan.
Ya neyin bir şey yok ya?
Bir şey yok ki abi.
Kanka şöyle geç.
Abi Atakan çok çirkin oldu ya.
Atakan'ın oğlu amına.
Berbat bir vücudu var ya. Şuna bir baksanıza ya. Şuna bir baksanıza ya. Bir de şuna bakın bak.
Hadi bakalım koy yan yana.
Normal ı mı yok bak.
Tamam koy yan yana, hadi koy.
Bak bak ı mı yok.
Şunu yap şunu.
I mı ne ı? Her şey burada kardeşim.
Salak.
İstersen gel bak. Abi herkes Atakan'la ilgileniyor. Ben kıskandım.
Oğlum nasıl ya? Nasıl ya?
Thanks God.
Bravo. Hocam bakın ben bir şey söylemek istiyorum.
Senin duruşun yeter.
Ben sürekli çalışıyorum.
Asalete bak.
Sürekli çalışıyorum. Çalıştığım için de elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Yanlış mıyım hocam? Ben elimden geleni yaptım. En nihayetinde halkın kararına bırakıyorum. Pozumu veriyorum hocam.
Ne zaman çıktınız lan Minecraft'tan?
Harika, süper.
Hocam kasmayın. Herkes
Kaç ayda oldu bu? 3 ay.
benim gibi olabilir. Herkes benim gibi olabilir.
Ronaldo musun be?
Benim arkadaşlar yorum yapmaya gerek yok.
İyi iyi iyi. İyi. Tamam.
Görsel olarak hangisi size üçlüden hangisi güzel geliyor?
Şuraların biraz indir ama.
Kanka nasıl 3 ay ya?
Ya yok bir şey yok aslında da.
3 ay oğlum, ben de biliyorum, başlangıçlarını biliyorum yani.
Fatih meme lazım.
Kanka biz de aynı sporu yapıyoruz.
Kanka harbi helal olsun. Vallahi helal olsun.
Aynı sporu yapmıyorsunuz. Rejo ile Yahya ile Resul'le mi çalışıyorsunuz?
Hepinize helal olsun. Hepinize helal olsun.
Hayır ondan bahsediyorum. Onlar tabii ki çok iyi.
Ama Atakan sana ayrı bir helal olsun.
Hani biz de ağırlık kaldırıyoruz.
Burada asıl emek gerçekten
Biz de
O öyle olmuyor işte ya. Kaldır oğlum istediğin kadar.
en büyük emek sizin kanka. Çünkü bu sektörde
kaldırdık.
Fatih gibi değil mi ya?
insan, dünya üzerindeki herkes spor yapabilir.
Ben bir
Arkadaşlar biz bu yoğunlukta bu işi yaptık. Bu işi ben becerdiğimize inanıyorum. Evet, iyi bir seviyeye geldik.
Baksana oğlum. Çok güzel.
Önceki hallerimizi videonun içinde gördünüz zaten.
Bu tabii burada besin falan çok önemli. Ben biliyorum Shredded Brothers'ın biraz o şeylerini, o kafaları. Besini, şeyi, düzeni, uykusu. Adam uykuna söylüyor mesela, anladın mı? Konuşmuştum yani yapalım edelim falan filan diye. Ama yani her şeyi dert, anladın mı? Nereden biliyorum?
Kemal bize de yapmaz mıyız lan?
Konuştuk oğlum. Baba yapamayız ki.
Kanka Eray'la benim için de konuşsana yapak direkt.
Ya %100 yapamayız. Bir de niye adamlar çeksin ki 90 günlük mucizeyi Ali ile? <laughs>
Hayır onu çekmesin. Ya şey yazsın anladın mı? Şunu şunu yap kardeşim yazsın yeter bize.
Ya öyle iş mi olur amına koyayım? Adamların mekanına gittiler 3 ay boyunca.
3 ay her gün.
Siz de çok net bir şekilde önce kendini çok iyi hissediyorsun.
Her gün değildir, onu ayarlamışlar ne bileyim.
O yüzden ben kardeşlerimi biliyorsunuz uzaktan eğitim
Ben harbi normalde zor yayın açıyorum. Buna başlasam var ya siksen <laughs> yayın açmam artık.
Ama kanka düşünsene vücudun böyle olmuş Kemal.
Yo bir şey değil mi? Vücudun bak böyle olduktan sonra, düzenli beslendikten sonra, uyku düzeninden sonra emin ol daha enerjik oluyorsun. Daha fazla yayın açabilirsin yani, onu da söyleyeyim. Ama size diyorum ha, siz açabilirsiniz.
Siz izleyin haftada
<laughs> Bendeki beyinden ben kırığım, ben kırık. Benim kolonyam nerede amına koyayım? Çıkıyoruz da bayağıdır kolonya. Ben de bunsuz yapamıyorum mesela. Şimdi Reco diyecek ki kolonyayı bırak. Baba nasıl bırakayım ya? Bu devirde.
programları var Şehitlerin. Onlardan burada sizler için bir güzellik istiyorum. Onlara kafalar dahilinde, kafalar özelliğinde bir indirim istiyorum.
Aman Allah'ım!
Hey!
Ha indirim geliyor Ali.
Videoya özel olarak yüzde kaç
ne indirimi?
Oğlum ciddi istiyorsan yazarım bu arada, söylerim. Çocuklar size çalışmak istiyor diye.
Ciddiyim. O kanka ben şimdi yoga yapıyorum, pilates yapıyorum ya.
Tamam söylerim. Ama karşıya gideceksiniz. Karşıda evleri.
Tamam oğlum gideriz.
Tamam söyleyeyim oğlum.
yapıyor abi?
Ya
30!
Ya.
mesela şöyle.
Bizim fiyatlarımız zaten
Video mu izliyorsun, dinliyor musun?
Dinliyorum seni bir yandan Avel. Anlatsana.
Mesela yogada da vücudumun el vermediği hareketler, pozisyonlar var. Kas kütlem el vermiyor yani onu yapmaya. Ondan dolayı bu tarafa da biraz yoğunlaşmam gerekiyor benim.
Tamam.
uygun olduğu için asla da %30'lara çıkmadık. Çünkü bir de zaten çok nadir indirimler yapıyoruz.
Yüzde kaç kanka? Net bir şekilde bir rakam verelim.
Kanka
Üstüne de çıkmayalım, altına da.
bir destek olsun, kafalar 20.
Kafalar 20 koduyla.
Ben pek tatmin olmadım ama gene de tamam kafa dediği gibi.
Ama %20 çok iyi. %20 gayet iyi bu arada.
Evet, piyasadaki insan, bu işi yapanlar insanlar için de zaten çok kaliteliler. Bayağı uyguna satıyorlar paketleri. %20 gayet iyi. Kafalar 20 koduyla çok makul.
3 ayda değişim kafalar 20 koduyla açıklama kısmından ya
Aynen.
Bu videodan yayınladığı günden itibaren 5 gün.
da 5 gün.
5 gün yapıyoruz. Hayır 17 gün yap.
10 gün. 10 gün.
Bir hafta yapalım.
10 gün. 10 gün boyunca kafalar 20 koduyla
Evet.
Adam biliyor çok kişi yapar falan filan, hani o zaman da zorlanırlar yani.
alabilirsiniz.
Atakan triplere bak. Amına koyayım 2 dakikada harbiden bir Atakan'a odaklansanıza. Bak bak. Bak. Adamlar ne konuşuyor? Yarrağı yedik biz ya var ya. <laughs> Atakan'la yan yana gelinmez oldu amına koyayım bak.
5 gün.
5 gün.
Atakan'a odaklan ya adamlar konuşurken.
Hayır 17 gün yap.
10 gün.
Bir hafta yapalım.
10 gün. 10 gün boyunca kafalar 20 koduyla %20 indirimle alabilirsiniz.
Evet.
Arkadaşlar sadece gerçekten onların hatırına ve
Adam.
<laughs> Bak duruşa bak.
normalde böyle uzun indirim yapmıyoruz.
Oğlum Eray da böyle.
<laughs> Bir de bana bakıyorlar mı diye bakıyor bir de bak.
Bu arada arkadaşlar,
%20. Tamam.
Evet.
Salona gidiyoruz ya biz Kemal.
evet arkadaşlar, bu arada gerçekten büyük emek var.
He.
Resul'e bırakıyorum sözü.
Eray şey yapıyor böyle.
Arkadaşlar ben Atakan'dan memnunum.
Erkan Hoca var mesela bizim. Bir daha diyor bu duvarın sol tarafından geçmeyeceksin, anladın mı?
Kardeşimle güzel bir vakit geçirdik. Tam yani bayağı bir değişti kendisi Mutlu musun?
Durup dururken hocaya. <laughs> Adam sabır çekerek gidiyor.
Devam edecek mi senin? Ben sana dedim kaç kilo daha
İyi ya, bomba harbiden çok güzel olmuş. Sevindim yani. Harbiden sağlık açısından da efsane. Buyurun buyurun buyurun. Like'ladım. Al burada diyor bak, Shredded Brothers'ı da göstereyim size. Kendilerini çok çok severim zaten. Gördüğün gibi bak, full paket kişi özel beslenme programı, video destekli antrenman. Uzaktan eğitimde yapıyorlar ya bak, 12 haftalık. Karın kası, kardiyo antrenmanı, suplement, durum analizi, soru cevap. Hafta içi mesai saatleri içerisinde ekstra soru sorma hakkı. 150 TL'ymiş VIP, artı 3 ay daha eğitim 247 TL, toplamda 6 ay uzaktan eğitim diyor. 297 TL. Bak, özel beslenme programı spor salonu için kişiye özel etkili karın, kardiyo, durum analizi, düzenli beslenme, alternatif besin, detaylı beslenme, makro besin, mobile, o ayrı, video destekli antrenman. Güzel oğlum aslında. Harbiden.